We're not a team.
Marvel çizgi romanlarının son sinema uyarlaması The Avengers vizyon için gün sayıyor. Tüm süper kahramanları bir araya getiren The Avengers'ın yönetmenliğini Joss Whendon üstleniyor ve yıldızlar kadrosunda Robert Downey Jr., Gwyneth Paltrow, Paul Betteny gibi isimler yer alıyor.
I think certainly the
Açıkçası sete ilk geldiğimde hepimiz beraberdik ve oradan içeriye yürümek bile oldukça heyecanlıydı.
set for most of us on set was they assembled all of us together in this scene, which was, it was a tough set to walk onto, but it was equally exciting as it was nerve-wracking to look around and see not only Robert Downey and Chris Evans and Mark Ruffalo, but this is the Hulk, Captain America, and Iron Man.
Robert Downey Jr., Chris Evans ve Mark Ruffalo, tabii öte yandan Captain America, Hulk ve Iron Man hepsi oradaydı. Bu gerçekten bir an wow, bu sete dahil olmak bile çok özel bir şey diye düşündürüyor sizi.
And that was a real moment where I thought, wow, this is something special to be a part of.
The Avengers'da Hulk yakışıklı aktör Mark Ruffalo tarafından canlandırılıyor.
People love the Hulk.
İnsanlar Hulk'ı seviyor.
They're crazy for the Hulk. I don't know.
Onlar onun için deliriyor.
We had a screening a few days ago and people were going ape for the Hulk.
Birkaç gün önce filmin prömiyerinde Hulk'a ilgi öylesine yoğundu ki ve tabii o harika görünüyordu.
Yes, but I do think when your character hulks out, people are so
Çok çok muhteşemdi senin karakterin.
You here with a mission, sir? Trying to get me back in the world?
Trying to save it.
Samuel L. Jackson'ın da yer aldığı ve aktörün karakteri Nick'in tüm süper kahramanları dünyayı kurtarmak adına bir araya getirdiği filmin setinde bir güç savaşı yaşanmamış.
What are you asking me to do? It's called the Avengers Initiative.
I don't know how it works. It's just that we all like each other.
Bilmiyorum nasıl bütün set hiçbir problem olmadı, nasıl işe yaradı.
We understand the nature of the film.
Herkes bence birbirini anlamaya çalıştı ve filmin doğasında da bu vardı.
Joss created an atmosphere that was very low pressure and kind of fun, and we just kind of fell into it.
Joss'un yarattığı atmosferde hiçbir baskı hissetmedik ve herkes eğlendi. Herkes durumun içine kanalize oldu.
We had a good time.
Süper kahramanların macera yapımı The Avengers Avrupa sinemalarında 25 Nisan'dan itibaren gösterimde olacak. Filmin Türkiye vizyon tarihi ise 4 Mayıs 2012.